Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize mutlu pazarlar. yirmi Eylül iki bin yirmi günlerden pazar. Sinop'ta yağmurlu bir gün. Gülcan'la birlikteyiz. Evet, bugün neredeyiz? Sakarya Caddesi'ndeyiz arkadaşlar. Kameramızı hemen şöyle bir ön tarafa alalım. Maskemizi takalım. Videomuzu da izlerken paylaşalım lütfen değerli takipçiler. Şöyle biraz yürüyüş yapalım. Sakarya Caddesi'ni gezelim sizler için. Gel Gülcan sen şu tarafıma. Sinop'ta yağmur var. Erfelek'te dün akşam biraz yağdı. Sinop'ta da şu an ince ince atıştırıyor. Erfelek Güncel Haber olarak siz sevgili takipçilerimize Sakarya Caddesi'nden yayınımızı başlattık. Erdinç Karadeniz izliyor. Erdinç Apaydın. İbrahim Ay Yıldız İstanbul'dan izliyor bizleri şu an. Evet. Ünal Bakalı izliyor. Sabriye, Erol Gülcan, Filiz Körekşi Peker, Erdinç Apaydın, Hüseyin Önal, İbrahim Ay Yıldız. Ee, İstanbul'a selam dedik. Yılmaz Çilek, Şahin Yelkenci, Yusuf Bayrak, Erol Sarı, Bayrambaş, Yılmaz Çelik, Fikret Dikmen, Mehmet Yaşar, İbrahim Ay Yıldız. Faruk abi hayırlı pazarlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, canlı yayınımızı bugün buradan başlattık. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkürler. Evet. Ünal Bakal, Hüzüme Şentürk, Çiğdem Bayrak, Efkan Ceren Yalçınkaya, Hüseyin Önal, Gülçin Eren, Satılmış Yılmaz, Kenan Yalçınkaya, günaydın Kenancım, Ercan Çakırel, Muhammed Genç, Mete Çay, Ali Tural, Erol Akdağ, Erol Aksu izliyor bu hafta. Oldu. Şimdiden özledim demiş. Vedat Bayrak izliyor. Erol Sarı, Halil Taş, Efkan Ceren Yalçınkaya, Hüzüme Şentürk, Şenol Nişancı, Hüseyin Çakırbaş. Çok değerli iş adamlarımızdan ee, Güneş Telefon'un sahibi Hüseyin Çakırbaş abim izliyor. Ne söylemek istersin Hüseyin Çakırbaş abine?
Buradan Hüseyin Çakırbaş abime selam yolluyorum.
Evet, Gülcan Hüseyin Çakırbaş abisine selam gönderdi. Ee, haftaya İstanbul'dayım inşallah Hüseyin abi. Beraber olacağız. Ahmet Çakar, Recep izliyor, Ali Tural dedik, Yılmaz Çilek, Filiz Körekşi, Vedat Bayrak, İbrahim Ayyıldız, Ramazan Dinçel.
Sinan Deniz, İbrahim Ayyıldız dedik. bir milyoncu Erfelek'te çılgın milyoncu diye geçiyor. Anıl Yaman izliyor. Anılcım merhaba. Ramazan Günay. Satılmış Özen, İlknur Hasan Topçuoğlu, Erhan Özkaput, Muhammed Koçak, Özlem Tanrı Över, Muhammed Çetindağ, Mehmet Namlı, Hüseyin Ercan, Furkan Özkaya, Ahmet Çakar, Şevket Can, Furkan Özkaya dedik. Erol Akdağ izliyor. Ziyaettin Aydın, Erkan Elzurna, Vedat Bayrak, Nezahat Durna, Hüseyin Çakırbaş tekrardan selam Sinop'a demiş. Evet değerli takipçilerimiz, Sinop, Sinop'tayız. Adalet Sarayı'nın olduğu yer. Hüseyin Çakırbaş abim sevgiler. Selamını aldık. Şöyle dur. Şurayı da şöyle bir çekelim Sinop'umuzu. Arkadaşlar benim YouTube kanalım var. YouTube kanalı açtım ben kendime, Erkan Aksu. Ee, sizi oraya da bekliyorum. YouTube kanalıma lütfen abone olun. Birbirinden güzel videoları izlemek istiyorsanız lütfen YouTube kanalımıza da abone olun. Kemalettin Akkaya, Avcı Güven Gündoğdu, Hilmi Galata, Taşkın Turhan, Ersin İşeli, Yaşar Öztürk, Erkan Doğru Zeytinburnu, Ahmet Çakar, Muhammed Emine Tabak, Vedat Bayrak, Gül Okan Duran, Erhan Özkoput, Bilal Bayrakcan, Oktay Aktı, Furkan Özkaya, Hüseyin Gökaydın, Yağmur Elifcan, Hüsnü Çakar, Adem Baltacı, Kenan Öztürk, Mustafa Özdemir, Selami Ateş, Beyhan Yenigün, Şahin Yelkenci, Şengül Ercan, Selami Öztürk, Hüseyin Çakırbaş, selam öpüyorum dedi Gülcan sana. Evet. Bütün takipçilerimize Sinop'tan sevgiler, selamlar, mutlu pazarlar. Hediye Kanakoğlu, Seyhan Karaca, Erol Önal, Hüsnü Çakar, Ahmet Tulubaş. Evet, Sinop Taksi'ye buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. De, dediğim gibi arkadaşlar, Sinop Taksi Sinop'ta gerçekten bir numara. Ahmet Buluş'a e, ulaşabilirsiniz. Google'a Sinop Taksi yazın, direkt çıkar. Arabanın içinde yok yok. İnternetinden tut PlayStation'ına, kahvaltısına her şey var. Ben böyle bir taksi görmedim. Onu da söyleyeyim buradan. Fatih Özcan, Çiğdem Bayrak, Furkan Özkaya, Ahmet Gök, Fahrettin Altunkaya izliyor. Şevket Köse, Mehmet Çakıroğlu, Erol Aksu, Aynen Erol Aksu'ya selamlar. Melek Çavdar, Habibe Çay. Burası da bizim köfteci Rasim'in yeri. Burada güzeldir. Ağız tadıyla burada yemek yiyebilirsiniz. Veysel Özünlü, Murtixka, Meltem Ayar Şahin, pardon Meltem Ayşe Şahin, teşekkürler. Özlem Ticaret, Kazım Özen'e selamlar demiş. Murat Serk, Taşkın Turhan, Şevki Köse, Gülhan Ali Çelik. Burası da jandarma misafirhanesi arkadaşlar. Filiz Körekçi Peker. Medya Emrullah. Evet, Medya Emrullah'a buradan selamlar. Hasan Dalkıran şu an bizleri izliyor. Sindef Genel Başkanımız Sayın Hasan Dalkıran şu an yayında. Hasan abimize de buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Hasan abi haftaya İstanbul'da olacağım inşallah. Değerli Hasan Dalkıran. İnşallah görüşeceğiz. Ee, çalışkan bir başkan Hasan Dalkıran. Yapmış olduğu işlerle, yapmış olduğu bağışlarla adını ön plana çıkartıyor her zaman. Tekrardan Hasan Dalkıran'a buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. E, bu arada kırk beş bini geçti takipçi sayımız. elli bine doğru, elli bine doğru gidiyoruz sizlerin sayesinde. Muhammed Emine Tabak, Mehmet Özgenç, Mehmet Özgenç, Ramazan Ün, Cafer Ünal, günaydın efendim. Bilal Bayrakcan, Ziya Gezer, Şener Yalçın, Vedat Bayrak, Ahmet e, Tuğba Buluş. Evet, e, Sinop Taksi dedik. Yine buradan mesaj gönderdi bize. Ahmet Buluş'a selamlar. Oktay Şentürk, Mehmet Çakıroğlu, Recep Gör, Hüseyin Köklü, Üzüme Şentürk. Ben de sizleri seviyorum. Murat Karadeniz, İlknur Hasan Topçuoğlu. Sahile gidiyoruz. Sahilde yayınımız sona erecek arkadaşlar. Ramazan Ün. Arkadaşlar videomuzu da paylaşın. Dediğim gibi YouTube kanalı açtım ben Erkan Aksu adında. Ee, kanalıma da abone olun. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına. Serdar Karakurt, Hüsnü Çakar, en, neymiş?
Bak.
Ergin Umut Özdemir, Erdal Demircioğlu.
Almışsın telefonu eline yalandan yere. He? Yalandan yere telefonu almışsın böyle bakıyorsun öyle. Ne, ne bakıyorsun?
Yalandan yerime bak gel.
Ne o? Ne çekiyorsun?
Canlı yayında herkes izliyor bütün sizi.
Canlı yayın mı?
Yayındayız şu an.
Hey.
Konuşmak ister misin?
Cumhurbaşkanı şöyle konuşuyor.
Şu an canlı yayındayız. Bak herkes seni izliyor burada.
Tamam mı?
Belediye başkanından tut.
İzleyici tabi oğlum yani Allah Allah. Ben bu ben bu adama izlemez ki.
Evet arkadaşlar şu an neredeyiz? Sahildeyiz.
Gel mi geldi lan? He? Sınav mı vardı?
Ersin İşeli, Vedat Bayrak, Fatma Çarıkçı, Satılmış Özen, Kadir Keserci, Yusuf Bayrak, Mehmet Çakıroğlu, Serkan Göktepe, Erdal Demiroğlu, Erdem Ateş, Önder Ticarete sevgiler.
Sınav mı geldi?
Metin Can, Ramazan Ün, Erol Aksu, Vedat Bayrak. Gel Gülcan. Hüsnü Çakar, Metin e, Can, Muhammed Emine Tabak. Arkadaşlar memleketteyiz, Sinop'tayız. Siz sevgili takipçilerimize memleketimizi e, özetmiyoruz. Kestane çıkmış.
Evet.
Yerli Sinop kestane.
Evet.
Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol. Kebap, kebap.
Metin Özçelik. Merhabalar Metin Bey. Gizay Konukçu'ya buradan selamlar. Kenan Öztürk'e selamlar. İbrahim Özdağ, Fatih Özcan, Nursel izliyor, Adnan Altın izliyor, Sedat Karakurt, Ümit Karadeniz. Evet, iskelede yine balık tutan vatandaşlarımızı görüyorsunuz şu an. Kenan Öztürk dedik, İzzet Aksu, Hacı ile Dursun Oral, Nazi ile Özdemir, Ramazan Ün. Evet arkadaşlar, Erfelek Güncel Haber'i takip ettiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Karadeniz'in incisi Sinop'tan bütün takipçilerimize huzurlu pazarlar. Bu videomuzu lütfen paylaşın. Instagram sayfamızı da takip edin. YouTube kanalımıza da
Abone olmayı unutmayın.
evet abone olun. Bekliyoruz sizi oraya. Hepinize sevgiler, selamlar, mutlu bir pazar diliyorum.